oranıyla e, seçim bitti e, sizin açınızdan? Bence çok basit bir sebebi var. E, yurttaşlarımızın hepsi yedi yirmi dört siyaseti takip etmiyor olabilir. Yani H D P adını arayıp da bulamayınca, Yeşiller Sol Parti'nin H D P ile birlikte olduğunu anlamayınca birçok insan e, bir ikirciklik yaşamış olabilir. Ama bir taraftan da e, acaba Türkiye'de Kürt hassasiyeti olan ve kendini solda konumlandırmaya çalışan ve şimdi HEDEP olan e, siyasi yapıyla ilgili e, bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz? Ben açıkçası yüzde on iki on üçleri görmüş bir yapının yine benzer bir yere gelebileceğini düşünüyordum.
Evet, yani bundan hiç kuşkumuz yok. Yerel seçimlerde, eee, oy eee, muzu kesinlikle arttıracağız. Zaten şu anki gelişmelerde, eee, bize yönelimde, yaptığımız toplantılarda da bu havayı görebiliyoruz. E, açıkçası sizin de ifade ettiğiniz gibi hani bir neden bu tabii ki Yeşil Sol Parti. Yani bir kere çok kısa bir sürede bu partinin adını deklare ettik. E, bu da bize yaşatılanlarla, işte faşizmle ilgili, yani neticede partimiz hakkında kapatma devam ettiriliyor. Talimatla planlanan bir kapatma davasıyla karşı karşıyayız. E, diğeri, e, C H P'ye, e, olan destek, e, bir kesimde çok ciddi bir rahatsızlık yarattı. E, özellikle bize yönelik sözler, e, yaklaşımlar, e, yani toplum tarafından yaptığımız halk toplantılarında maalesef bu konuda da, yani maalesef dememin sebebi bunu daha önce okumalıydık. Hani buna uygun bir, e, en azından yaklaşım göstermek açısından. E, diğeri aday göstermediğimiz için var olan tepkiler var. Hani niye Cumhurbaşkanı adayımızı göstermedik? Yani özcesi, e, bizim tabanımız, e, tabanımız lafından da çok hoşlanmıyorum ama partililerimiz, seçmenlerimiz, bizi sevenler, H D P'yi sevenler, sempati duyanlar bize yönelik ötekileştirici, ayrıştırıcı, redde dönük yaklaşımları kabul etmiyor. Yani, e, diyor ki yani biz siyaset sahnesinde varız, kimliğimizle, e, açıkça, e, bu ortamda olmalıyız. Yani bizimle görüşmeye korkan, e, çekinen, e, ağzına alamayan, e, ne bileyim ötekileştirici yaklaşıma payanda olan, e, muhalefeti de bir tepki var. Yani bu, e, bunu da özellikle, e, belirtmek istiyorum, altını çizmek istiyorum.
Sayın Beştaş, ben açıkçası Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemenizin toplumda şöyle bir tablo doğurduğunu, C H P'den bağımsız algılandığını düşünüyorum. Çünkü bugün, yani benim sosyolojik okumam bu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sondaki Ümit Özdağ meselesinin dışında o ana kadar gelen dönemde özellikle Kürt coğrafyasındaki insanların hem Dersimli olması hem Alevi olması bağlamında bir öteki algısı doğurduğunu düşünüyorum. Yani geleneksel Cumhuriyet Halk Partisi politikasından daha büyük bir aidiyet yaşadığını düşünüyorum. Bu köprünün de Türkiye için faydalı olduğunu düşünüyorum aslında. Şimdi yerel seçimler siyaset yapmak için daha önemli bir olanak sağlayacak ve İstanbul.
E, iki şey sormak istiyorum iç içe. Bir, e, size sürekli kayyum atama tehdidi var. Bu kayyum atama tehdidi altında seçime gitmek son derece antidemokratik. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? İki, e, Ekrem Bey İstanbul Mutabakatı e, dedi. E, İstanbul Mutabakatı diye bir mutabakat var mı? Bu müzakere edilmeye açık mı?
Yani kayyumdan başlayayım. Eee, evet, yani belediyelerimize yönelik kayyumlar atandı. İki te-, dönemdir atanıyor ve bu çokça ifade ettiğimiz üzere aslında, e, Kürt halkını, H D P'ye oy verenleri vatandaş kabul etmemektir. Oylarını geçersiz kılmaktır.
Kuşkusuz.
E, irade, irade gaspı, e, kavramı herhalde bundan daha iyi bir yere oturamaz. Yani neticede sandıklar kuruluyor ve sandıklardan çıkan oylardan, e, bir belediye başkanı, meclis üyeleri seçiliyor ve bu yok sayılıyor. Biz, e, bunun karşısında Yerel Yönetimler Komisyonumuz, bizler sürekli konuştuk, mücadele ettik, direndik. Yani aylarca Diyarbakır'da Büyükşehir Belediyesi'nin önünde oturma eylemi, protestoları oldu. Yani bütün kayyum atanan yerlerde. Fakat maalesef Türkiye'de basın yayın özgür olmadığı için, yani sizin gibi özgürce konuşabildiğimiz kanalların sayısı az maalesef. Yani yandaş medya sürekli bunu kendi bildiği şekilde eyledi. Yani öyle, e, servis etti ve, e, Türkiye kamuoyunda da farklı bir algı oluşuyor. Zannediyorlar ki kayyımlar, kayyım atanan belediyelerde gerçekten örgüte yardım var. Gerçekten bir maddi yardım var. Gerçekten bir destek var. Ya da belediye başkanlarının acaba gerçekten tırnak içinde bir suç mu işlediler? Böyle bir yargıyı yarattılar. Oysa ki bizim hiçbir belediye başkanımız hakkında, kayyum atananlar hakkında böyle bir bağlantı kuramadılar. Örgütle, yasa dışılıkla, hukuk dışılıkla bir bağlantı kuramadılar. Aslında noktayı Süleyman Soylu koydu. Cumhurbaşkanımız istedi. Ben de, e, körün istediği bir göz, bana verdiği iki göz şeklinde hatta. Ben de hemen kayyumları atadım dedi. E, şimdi biz bu dönem şüphesiz bu riski, daha doğrusu bu, e, tartışmayı görüyoruz. Yani vatandaşlar arasında da var. E, bu kolay değil. Yani bugüne kadar atanan kayyumlar, yaptıkları icraatlar ve özellikle kayyumların, e, pratiği, e, suç dosyaları o kadar kabarık ki bunu Türkiye'ye anlat çok anlatıyoruz. Özellikle mecliste, basın toplantılarında. Yani defalarca görevden alınan kayyumlar var suç işledikleri için. Ee, yani A K P kayyumları, valileri, kaymakamları aslında belediyelerde belediyecilik yapmadılar. Tamamen, e, her yerde olduğu gibi, e, halka, e, Verilmesi gereken kaynakların, hizmet için kullanılması gereken kaynakları tamamen kendi kişisel ve çevrelerini ihya etmek için, daha çok zenginleştirmek için yolsuzlukla, hırsızlıkla bir dolu suç dosyası oluştu. Biz bu dönemden sonra, yani ilk hedefimiz tabii ki kayyımlardan belediyelerimizi geri almak ve bunun, e, alamadığımız illeri de almak, ilçeleri, beldeleri almak ve kayyımın tekrar öyle bir tartışma olması halinde açıkçası direneceğiz. Yani gerçekten, e, daha önce de direndik ama bu sefer, e,
Nasıl bir nasıl nasıl bir yöntem? Yani sivil ita-, sivil itaat.
gerekirse belediyelerin önünde oturacağız, kalkmayacağız. E, yani, e, halkın iradesini korumak için, savunmak için demokratik, e, eylem ve etkinlikler açısından, tepki açısından, diplomatik girişimler açısından her türlü demokratik siyasetin ve tabii ki direnme hakkı evrensel bir haktır, e, neticede. E, bunu yaşama geçirmeyi düşünüyoruz. Yani hani, e, bunu tartışıp karar almadık ama biz belediyelerimize, e, tekrar böyle bir ihtimali, e, görmüyoruz. Çünkü kendileri de artık, e, A K P'nin içinde de M H P'nin içinde de kayyumların ne kadar büyük bir kırılma yaşattığını, Kürt illerinde, e, halkın ne kadar çok tepki gösterdiğinin, e, yani bu konuda kırılmanın büyüklüğünün farkındalar. Böyle bir teşebbüste bulunacaklarını şu an için hani düşünmüyorum. Ben Meral Danış olarak söylüyorum bunu.
Peki Meral Hanım, İstanbul Mutabakatı'na geçmeden şunu sormak istiyorum. E, Can Atalay mapushanede. Daha önce de benzer durumlar oldu. Kemal Bey yürüyüş yaptı. Erkan şimdi arkadaşımız Erkan Baş yürüyüş yaptı falan. E, bu sivil itaatsizlik meseleleri e, mesela büyük siyasi yapılarda olduğu zaman karşılık veriyor. Ama mesela Türkiye İşçi Partisi ile ilgili neredeyse e, Anayasa Mahkemesi'nin lağvedilmesine <laughs> kadar gidecek bir durum oldu. Siz bir sivil itaatsizliği kitlesel hale mi getireceksiniz burada? Yani çünkü bu kayyum meselesi ihtimal, yüksek ihtimal yani.
Yani, e, umarım ben haklıyım, siz haksız çıkarsınız, yanılıyorsunuzdur. Yüksek ihtimal olarak görmüyorum.
Umarım.
E, ama dediğim gibi yani sivil itaatsizlik tabii ki bunların, e, en önemli, e, başlıklarından bir tanesi. E, bu da tabii ki, e, gündeme gelecektir. Yani sivil itaatsizlik yöntemleri de, e, öyle azımsanır, e, tepkiler, direniş yöntemleri değildir neticede. E, zaten Türkiye'de, e, biliyorsunuz hani gösteri hakkı, toplantı hakkı neredeyse yok denilecek ka-, düzeye geldi. Hele hele muhalifseniz bu olmuyor. Bunun, e, kastettiğinizin farkındayım ama, e, neticede bunu hani şu anda ben, e, yetkili kurullar adına söz, e, karar almadık çünkü buna dair. E, kurmayı tercih etmiyorum ama şunu söyleye-, söyleyebilirim. Bizim en iyi, e, yaptığımız işlerin başında direnmek gelir. Asla teslim olmamak gelir, boyun eğmemek gelir, e, geri adım atmamak gelir. Çünkü biz haklı olduğumuz noktada geri adım atmayız. E, ve dört Kasım darbesini yaşayan bir parti olarak, partinin bir milletvekili olarak, e, bize asla kitlemize, tabanımıza, halkımıza, e, bunu kabul ettiremediler. Yani biz, e, o gün de haklıydık, bugün de haklıyız ve meşruiyetimizi, gücümüzü haklılığımızdan alıyoruz. Bu yerel seçimlerde de çok daha büyük bir oy oranıyla, çok daha fazla belediyeyle, e, Türkiye'nin, e, ana muhalefet odaklarından biri olacağımızı şimdiden, e, söyleyeyim. Evet, e, yani kayyum atanmayacak ama, e, öngörümü söylüyorum. Buna, e, bu sefer, e, cüret edemezler diye düşünüyorum. Ama, e, hani yapamayacakları bir şey de yok biliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorlar. İşte sevgili Can'ı içeride tutmaya devam ediyorlar. Onu ziyaret ettim dün. E, herkese selam ve sevgileri de vardı. Gelişmeleri yakından izliyor. E, bunu da ifade etmiş olayım sizin vasıtanızla. E, ama Can Atalay meselesine değindiniz. Konuyu dağıtmak istemiyorum ama Can Atalay'a yönelik uygulama, e, sekiz yıldır yürürlükte. Yani milletvekillerinin dokunulmazlığı tanınmıyor. Mesela, e, anayasaya aykırıydı Demirtaş, Yüksekdağ ve diğer arkadaşlarımızın tutuklanması. Aynı maddeden aykırıydı, seksen üçten. Bizim on beş milletvekilimizin vekilliği düşürüldü yine on dördüncü maddeden. E, fakat maalesef sesimiz duyulmadı. E, bu kadar, e, geniş bir tartışma olmadı. Çünkü, e, maalesef o dönem Kılıçdaroğlu anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz, e, demişti. Hatırlarsınız sizler de. Fakat bugün Can vesilesiyle, Can benim aynı zamanda meslektaşım, arkadaşım.
Evet, evet.
E, Yargıtay bir adım ileri attı ve suç duyurusunda bulundu. Tabii ki hiç kimse herhalde şöyle bir saflıkla bakmıyordur. Yargıtay kendiliğinden bu suç duyurusunu yaptı, böyle kafa tuttu. Öyle bir şey yok. Yargıtay'ın içtihatları eskiden de böyleydi. Bu tamamen planlı bir, e, uygulama. Dilekçede, direnmede. E, çünkü yeni anayasayı bu vesileyle bir fırsat olarak değerlendirip yaratıp bu olanağı yeni anayasa tartışması yapacaklar. E, diğer sorunuza gelecek.
Peki Sayın Heh, Sayın Beştaş, bu yeni anayasayı e, biraz sonra konuşacağız.
Buyurun.
İstanbul Mutabakatı denen e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hali hazırda e, çok önemli hedeflerinden biri İstanbul'u kazanmak. Çünkü bu yol Cumhurbaşkanlığı adaylığına kadar götürebileceğini e, düşünüyor. Olabilir tabii, yaşı da genç. İstanbul Mutabakatı olur mu? E, Ya da Türkiye'de böyle bir mutabakat olur mu? Kürt siyasetiyle C H P'nin yakınlaşması çok kolay görünmüyor. Çünkü sizinle fotoğraf veremiyorlar ama dün Öz, Özgür Özel'in burada İstanbul'da çok değerli bir Kürt sanatçıya Kadıköy'de gelip dinlemesi, orada Pervin Buldan'ın eşlik etmesi aslında sanatın kültürel olarak bizi birleştiren bir unsur olduğunu göstermesi burada bir ipucu olabilir mi? Gerçi belediye başkanı yoktu ama C H P Genel Başkanı sıfatıyla katıldı. Ne düşünürsünüz İstanbul Mutabakatı hakkında?
Ya öncelikle şöyle bir düzeltme yapmak isterim. Eee, Pervin Buldan bizim önceki dönem, bir önceki dönem eş genel başkanımızdı.
Evet. Doğru.
Özgür Özel'e eşlik etmedi. Ayrıca davetliydi. Bizim il örgütümüzle, e, parti meclisi ve M Y K Hı hı.
Hani ben olumlu anlamda, olumlu anlamda söyledim. Hani bir tür ev sahipliği gibi.
Yo, yo, sizin kötü niyetli olduğunuzu söylemiyorum asla. Yani hani ayrı bir davetli olarak tabii ki gitti, katıldılar.
Hı.
Eee, hatta ben de gidecektim, yetiştiremedim, İstanbul'dayım. Eee, yani ben, e, fotoğraf verme, verememe, vermeme, hani bunları çok tartışmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben iktidarın, e, çizdiği bir siyasi hat var. Muhalefete de çiziyor. Hani, e, adeta bir elbise biçiyor, e, terzi titizliğiyle ve bu elbisenin dışına, e, çıkamayacaksınız. Yani size koyduğum ölçüler bunlar, beden ölçüleri, siyaset ölçüleri. Belki teşbihte hata oldu, tam ifade edemedim ama çizdiği bir daire var ve muhalefet bu dairenin dışına çıkamıyor deniyor. İsterse çıkar. Yani mesela bize hiçbir daire çizemiyor. Yani biz Türkiye, e, toplumunu, Türkiye yurttaşlarını, e, sadece siyaseten gidip oy isteme, onları etkileme, e, gibi bir rolümüz yok. Aynı zamanda toplumu dönüştürme, değiştirme, öncülük etme, hakikatleri anlatmak gibi bir görevimiz var. Siyasetin böyle bir görevi var. Yani yanlış bilinen, e, birçok argüman var ve bunu, e, C H P ya da başka bir muhalefet partisi rahatlıkla kendi seçmenine anlatabilir, bunu savunabilir. Yani bu konuda, e, muhalefette bir cesaret eksikliği var. Genel olarak söylüyorum. Yani iktidarın, e, hışmına uğramamak için, iktidarın yandaş kanallarında hedef gösterilmemek için ve kendi seçmeninde olası hani tepkileri almamak için genellikle böyle sınırlı adımlarla bugüne kadar gitti ama artık onun sonuna geldik. Yani neticede sadece bir Pervin Çakar dünyaca ünlü bir, e, opera sanatçısı. Ben de zevkle dinlerim. E, yani onu izlemeye gitmek şüphesiz Türkiye gibi bir ortamda işte sizin gibi çok değerli, e, yani bu konuda deneyimli bir, e, insan bile hani ö-, bunu çok önemsiyor. Şüphesiz önemli ama artık oraları geçmeliyiz. Gerçekten geçmeliyiz. Yani Türkiye'de nüfusun neredeyse dörtte birine yakını Kürt.
Ana dili Kürtçe, kimliği Kü-, yani kendini Kürt olarak tanımlıyor ve bu dilin hala bu şekilde tartışılıyor olmasına hepimizin çok güçlü bir şekilde karşı çıkması gerekiyor. İşte İstanbul Mutabakatı ya da yerel seçimlerdeki, e, olası tırnak içinde hani işbirliği olacak mı, ittifak olacak mı şu anda tabii ki doğal olarak en çok bu tartışılıyor. Çünkü önümüzde çok önemli bir yerel seçim var. Ama, e, çokça söylendi eş genel başkanlarımız tarafından, bizler tarafından. Biz artık, e, kimliğimizin, varlığımızın, partimizin resmi olarak ve tabii ki aleni olarak tanınmadığı, görüşülmediği bir, e, işbirliği içinde olmayacağız dedik. Yani, e, böyle sadece, e, hani, e, satır arasında teşekkür edilen, hatta teşekkür edilmeyen, hatta yok biz görüşmedik denilen, hatta bizimle ilgili iletişim meselesi söz konusu olunca inkar edilen ya da, e, yani böyle ürkek, e, hani cesur olmayan, böyle sanki gizli, e, illegal bir iş yapıyormuşuz gibi, e, yaklaşımları kesinlikle reddedeceğiz. Reddediyoruz. Yani biz eğer İstanbul'u, Ankara'yı, Mersin'i, Adana'yı ya da ne bileyim Bursa'yı, e, ya da Aydın'ı, e, Aydın yerel seçimlerinde bir partiyle, muhalefetle, e, işbirliği yapacaksak, e, biz aday konusunda da tabii ki <clears throat> yani o konuda destek konusunda da açıkça konuşmalı ve kendi seçmenimize, e, sevenlerimize bunu açıkça söylemek istiyoruz.
Şimdi Meral Hanım,
E, çünkü biz gizli yapmıyoruz.
Meral Hanım, şimdi Türkiye'nin sosyolojisini ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Örneğin e, Mersin'de Kürtler olmadan, e, dolayısıyla da Kürt artı H D P seçmeni olmadan, çünkü H D P'nin tek seçmeni, daha doğrusu H D P'nin tek seçmeni Kürtler değil. Ama Kürt seçmen diye bir şey var sosyoloji olarak, en azından o hassasiyeti olan. E, mesela Mersin'in kaderini değiştirir. İstanbul'un kaderini değiştirir. Hakeza, hakeza Adana'da Zeydan Bey güçlü ama e, ve e, özellikle sizin seçmeninizle de hukuku var. E, ama e, oranın da kaderini değiştirir. E, dolayısıyla ben e, H D P'nin meşru bir hakkı olduğunu e, düşünüyorum ve görüyorum. Yani ben buradayım kardeşim, yan yana fotoğraf vermekten utanıyorsan canın cehenneme derim ben olsam. Çünkü netice itibariyle benim zaten belediyelerime kayyum atanmış, tek taraflı her şeyi vermişim. Bari bu sefer de sen taşın altına koy derim. Siz de bunu diyorsunuz. Fakat bir taraftan da şöyle bir risk var. E, bu da Türkiye'nin zaten bence başının belası bir risk. E, hep bize şunu söylediler. Bu seferlik ver. Neden? A K P daha güçlü gelecek. Halbuki ben bu, bu seferlik hamlelerin Baykal dahil olmak üzere Türkiye'ye zerre katkısı olmadığını düşünüyorum.
Fakat şimdi şöyle bir imkan var. Bilmiyorum ona katılır mısınız? Onu konuşmamız lazım geldiğini e, düşünüyorum. Bu konudaki yorumunuzu da e, merak ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde konuşulması ayıp ama hakikat. Ben gazeteciyim, sormak zorundayım. Pirocular, Aleviler denen kesim yüzünü yüzünü size dönmüş durumda. E, neden? E, çünkü e, bir kere eş başkanınız eğer yanılmıyorsam Antakyalı, e, bizim hemşehrimiz.
Evet.
E, dolayısıyla Antakya'da büyük bir yara var. Orada bir çözüm yok ve Antakya'daki sorunla ilgili de e, ciddi bir meselede siz bir eş başkan seçtiniz. Öte taraftan İstanbul'daki ve mahallelere bakıyorum. Üçüncü bölge başta olmak üzere, özür diliyorum uzatıyorum ama e, izleyicilerimize anlatmak açısından hemen hemen her yerde kilit olmaya başladınız ve size de dönen bir Cumhuriyet Halk Partisi kesimi var. Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Ne dersiniz?
Yani şüphesiz bunları biz de görüyoruz, ııı, değerlendiriyoruz. Yani, eee, yeni kongremizi yaptık. Eş genel başkanlarımızdan biri evet Hataylı sevgili Tülay, eee, başkanımız, eee, depremi de çok ağır yaşadı gerçekten. Biz de orada Kesildi mi bilemedim.